Abi derya kuzusu. Balık ne dedi? Ye beni dedi, ye beni dedi. Bir tane 100. İki tane 100, iki tane 150. Palamuda maşallah. Allah palamuda. Balık ne dedi? Yetişti. İki tane 100, iki tane 150. 50 lira bir tane, 75 lira bir tane. Palamutlar abi maşallah. Derya kuzusu.
Efendim avlanma sezonun sonuna geliyoruz ama Ramazan da geliyor efendim. Ramazan da bereketiyle geliyor inşallah. Neler söyleyeceksiniz efendim?
Efendim Ramazan bereketiyle geliyor maşallah. Kısa bir zaman sonra Ramazan'ız. Palamut bayramı devam ediyor. Öteki balıklar az çıkmasına rağmen palamut bol bol. Efendim iki tane 100, iki tane 150. 1 kiloluk palamutlar 75'e 80 liraya efendim. Hem ucuz, hem kılçıksız, hem çok lezzetli efendim.
Ramazan'da iftarda önerir misiniz efendim?
Ramazan'da uzun saatler aç kaldığımız için hafif yemek, damar dostu, kalp dostu balık. Herkese balık yemeyi tavsiye ediyorum efendim. Özellikle palamut hem kılçıksız hem çok lezzetli palamut tavsiye ediyoruz. Balık tavsiye ediyoruz efendim. Efendim kılçık kemik yok maşallah. Palamut balığı çocuklar çatalla yesin efendim. Kılçık kemik yok. Palamut şiş. Palamut büftek. Efendim gayet hoş, gayet lezzetli. Palamut şiş, palamut büftek, palamut pirzola efendim. Tuzda pişen tek balık palamut. Lekerdalık palamut efendim. Tuzda pişen tek balık efendim palamut. Lekerda, lekerdalık, tuzlamalık, ızgaralık, fırınlık, palamut şiş. Şimdi sizlere palamudun nasıl pişirildiğini tarif edeceğim. Saygıdeğer abilerim, ablalarım, palamut o kadar hoş, o kadar güzel balık ki pişirirken fazla yağ bile gerek yok. 2 yemek kaşığı sıvı yağ koyuyoruz. Yapışmasın. İlk tavaya koyduğumuz zaman yapışmasın.
Efendim palamudun kılçıkları alınmış. Derisi alınmış. Efendim çatalla yenecek şekil olmuş. Şefim. Yine efendim fazla yağ yok. 2 yemek kaşığı sıvı yağ koyarak uzun zaman
Efendim, az yağla pişiriyorsunuz balıklarınızı, doğru mu efendim?
Efendim az yağla, az yağın anlamı nedir? Her tavaya 2 yemek kaşığı sıvı yağ koyuyoruz.
Mideye
Palamutlarımız yağlı. Efendim un bile istemez. Un bile istemez, yağ bile istemez. Yağ 2 yemek kaşığı sırf yapışmasın diye. İlk tavaya koyduğumuz zaman yapışmasın.
Yani iftarda da bu şekilde yapabilir miyiz efendim?
Efendim bu tam iftarlık. Çocuklara mama, yaşlılara sihat efendim. Efendim yemesi kolay, pişirmesi kolay. Çocuklar çatalla yesin efendim. Palamut büftek, rengi pembeleşmiştir. Anlamı nedir? Balıklarımız pişmiştir. Afiyet olsun efendim. Ver tabağı mis efendim, mis. Palamut büftek, palamut şiş, palamut pirzola.